Tamam, kalk ayağa kardeşim.
Kalktım hocam.
Normalde sen sabah kalktığında nasıl kalkıyordun?
Sabahları yani uyanamıyorum.
Uyanamıyorsun. Kırık döküklük oluyor mu?
Sinirli, kırgınlık, kırgınlık oluyor işte, böyle sinir hali, sürekli sinirliyim yani.
Sinirli kalkıyorsun. Hmm. Bir cama pencereye çık.
Çıktım hocam.
Bak bakayım etrafa. Seanstan önce nasıl görüyordun, şimdi nasıl görüyorsun?
Valla şu an daha net hocam. Evet.
Şu an bayağı canlandı değil mi?
Evet.
Sana ne dedim seanstan önce? Gözlerin çok iyi görmeye başlayacak dedim. Doğru muymuşum?
Doğru hocam, evet.
Tamam. Kafa konuşman var mı?
Yok. İyi ki o şeydeki gibi yok.
Tamam. Kafan sıfır zaten. Üzeri, o boyun ağrın da gitti. Dik durabiliyorsun.
Evet.
Tamam. Şu anda hiçbir ağırlığın falan var mı?
Yok şu an Allah'a şükür bir ağırlığım kalmadı, evet.
Tamam, elhamdülillah kurtuldun.
Elhamdülillah çok şükür.
Artık vücudunda buna bağlı ne varsa bu seansta gider zaten. İşte buna bağlı başın mı ağrıyor? Yani doktorluk ne kadar ağrın varsa ya doktorluk harici bütün ağrılar. Mesela doktor gittiğinde başında hiçbir şey çıkmıyor, boynunda bir şey çıkmıyor. Bu seansta Allah'ın izniyle bunların hepsi gidiyor.
Evet.
Bunları ben değil zaten baktığım kişiler söylüyor. Sende şu anda hiçbir ağrı yok değil mi kardeşim ben?
Yok Allah'a şükür hocam, evet.
Şu anda gayet dinçsin, dimdik duruyorsun.
Evet.
Göğsüne huzur geldi.
Evet.
Muhtemelen özgüven de gelmiştir.
Yani evet, rahatladım.
Bayağı bir rahatladın değil mi kardeşim?
Doğru.
İyi elhamdülillah.
Evet.
Sen gözlük de kullanıyorsun ama gözlüksüz bile gözlüklüden daha iyi göreceğini söyledim. Şu anda gözlüğün var mı gözünde?
Gözlüğüm var şu an, çıkardım evet.
Gözlüğü çıkardın.
Evet.
Gözlüklü daha iyi görüyorsun. Daha daha iyi görüyorsun değil mi?
Evet hocam.
İşte gözlerin biraz da bozulmuş ama pusulu görme gitti ama o gözlerindeki.
Evet, evet.
Onun için hiç doktora gittin mi?
Bulanıklık biraz gitti. Yok, onun için hiç gitmedim yani. Sadece gözlük yazdırmak için gitmiştim.
Dedin ki gözlerim bozuk herhalde ondan dolayı dedin değil mi?
Aynen öyle, evet.
Ama şu anda var mı? Yok.
Şu an yok, evet. O şeyim kalmadı Allah'a şükür.
Ya demek ki o gözlerinin bozukluğuyla alakası yok. Elhamdülillah kardeşim kurtuldun. Allah'ım daim etsin. Bundan sonra çok rahat yatacaksın, çok iyi uyuyacaksın.
Amin.
Sabah kalktığında da Allah'ın izniyle tabii ki de çok rahat kalkacaksın. Şu an nasıl dinçsen, kuvvetliysen bundan sonra bu şekilde hayatını idame ettireceksin. Allah izin verirse inşallah. Rahman. Tamam.
İnşallah hocam. Ha.
Şimdi
Tamam.